Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle başta gördüğünüz gibi efsane bir kod videosu karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup ve en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her gün kod paylaşıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız kodlardan haberdar olursunuz. Kodların süresi bitmeden alırsınız. Yani kodları ilk alan siz olursunuz. Arkadaşlar bir Discord adresimiz var. Onu yoruma veya açıklama kısmına bırakırım. Oradan Discord adresimize gelin. Yani konuşalım, bir muhabbet edelim. İlk önce Discord'da kodla paylaşıyorum. Sonra YouTube'da paylaşıyorum yani. Oradan Discord adresimize gelebilirsiniz. İsterseniz çok uzatmadan videoya geçelim. O yüzden arkadaşlar bugün kodu paylaşacağım. Yani kodu bugün akşam ya da öğlen falan paylaşırım. Takipte kalın siz. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açın. Takipte kalın yani. Bir de arkadaşlar bütün videolarımı sonuna kadar izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Yani bundan arkadaşlar videomuz buraya kadar da kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Dediğim gibi arkadaşlar takipte kalın. Akşam kodu paylaşacağım.